Yasa dışı İBDA-C örgütünün lideri olduğu iddiasıyla gözaltına alınmıştı Salih Mirzabeyoğlu ve beraberindeki iki kişi. Salih Mirzabeyoğlu ve iki kişinin emniyetteki sorgusu bugün tamamlandı. Mirzabeyoğlu bugün çıkarıldığı Devlet Güvenlik Mahkemesi tarafından tutuklandı ve Metris cezaevine gönderildi.
Yasa dışı İslami Büyük Doğu Akıncılar Cephesi örgütünün elebaşı olduğu iddiasıyla gözaltına alınan Salih Mirzabeyoğlu ve iki arkadaşı bugün Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne sevk edildi. Yazdığı kitaplarla tanınan ve fikirleriyle üniversite öğrencilerini etkileyen Mirzabeyoğlu'nun asıl adı Salih İzzet Erdiş. 5 günden bu yana sorgulanan Salih Mirzabeyoğlu, Saadeddin Ustaosmanoğlu ve Hüseyin Gökterzi bugün Emniyet Müdürlüğü'nden çıkarılarak Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne götürüldü. Son derece bitkin olduğu gözlenen Mirzabeyoğlu ve arkadaşlarının sorgusu tam 5,5 saat sürdü. Devlet Güvenlik Mahkemesi savcılığına ifade verdikten sonra mahkemeye sevk edilen Salih Mirzabeyoğlu ve Saadeddin Ustaosmanoğlu tutuklanırken Hüseyin Gökterzi serbest bırakıldı. Mirzabeyoğlu Metris cezaevine götürüldü. Yaklaşık 50 kişilik bir grup Devlet Güvenlik Mahkemesi önünde tutuklama kararını protesto etti.
Karagümrük çetesiyle ilgili soruşturma.